Bugün konumuz şu: Korelilerin meşhur cildi cam gibi, mermer gibi yaptığı iddia edilen o meşhur kremler. Evet, influencerlar bu kremleri pazarlarken işte ben bu kremi kullandım, cildimi şöyle cam gibi yaptı, böyle mermer gibi yaptı, işte şuraya linkini bırakıyorum, buraya linkini bırakıyorum, alın kullanın çok memnun kalacaksınız diye anlatılan, pazarlanan o kremler. Ben de merak ettim. Yani bu krem gerçekten bu kadar mucizevi olabilir mi? Yani biz bir kremi kullandığımızda cildimiz böyle ışıl ışıl mı olacak diye yine kendi alanında uzman olan uzman dermatolog Neslihan Dönmez'e sordum. Hocam bu krem gerçekten bu kadar mucizevi mi? Biz bu kremi kullanırsak cildimiz gerçekten cam gibi mermer gibi mi olacak? Ya da cildimiz cam gibi mermer gibi olmasını istiyorsak biz bu cildimiz için ne yapmamız lazım? Bu kremi mi kullanacağız? Yoksa bize önereceği başka şeyler mi var diye cevabını hep beraber dinleyelim.
Merhaba sevgili Arzu. Öncelikle bu konuya değindiğin için sana çok teşekkür ederim. Bir dermatolog olarak hiçbir ürünün tek başına bir mucize yaratmayacağını biz defalarca tabii ki hastalarımıza anlatıyoruz, danışanlarımıza anlatıyoruz. Son dönemde Kore cilt bakımları çok popüler oldu ve herkes maalesef ki sürdükleri zaman onların ciltlerinde müthiş etkiler yaratacağını, mucizevi etkiler yaratacağını ve porselen cilt denilen bir etki yaratacağını düşünüyorlar. Tek bir ürünle böyle bir mucize olmayacağı gibi tek bir işlemle bile biz bu mucizevi ciltleri tabii ki yaratamıyoruz. Şimdi burada birazcık da gerçekçi olmak lazım açıkçası. Porselen cilt dediğimiz şey nedir? Porselen cilt sıkı, parlak, elastikiyetini kaybetmemiş, onun dışında gözenekleri daralmış cilt demek. Şimdi tek bir ürünle böyle bir durumu yaratmanız çok mümkün değil. Bazen de üst üste sürülen, işte bu bakım rutinleri oluşturulan ve her cildin sanki kendi cildinin de o hale geleceğini düşünerek yaptığı uygulamalar ciltte başka sorunlara sebep olabiliyor ve biz sonrasında bunların komplikasyonlarıyla uğraşmak zorunda kalıyoruz. Her cilt kişiye özeldir ve dönem dönemde aslında cildin dengesi değişebilir. Yani sizin cildiniz kuruysa her zaman kuru olmayabilir. Dönem dönem cildin yapısı açıkçası değişebilir. Onun için burada birazcık daha kişiye özel rutinler oluşturmak lazım. Tabii ki önerdiğimiz belli başlı ajanlar var. Ben tüm hastalarıma şunu söylüyorum. Mutlaka bir güneş koruyucunuz olsun diyorum. Evet, bu çok önemli bir şey. Güneşten çok iyi korunmanız gerekiyor. Onun dışında C vitamini kullanabilirsiniz. 30 yaş üstü retinoller kullanabilirsiniz. Bunlar ne yapıyor? Cildin kalitesini arttırıyor, cildin kendi kolajen sentezini arttırıyor. Onun dışında nemlendirmek önemli. Cilt yapınıza uygun kuruysa kuru ciltler için, yağlıysa da daha su bazlı, cildinizi yormayacak, gözeneklerinizi tıkamayacak ürünlerden destek almanız önemli.
Şimdi Kore cilt bakımı, Kore porselen yüzü nasıl yapılır? Şimdi bunu tabii ki her hastada yapmamız çok mümkün değil. Ama biz bunun için ne yapıyoruz? Tabii ki ürün desteği veriyoruz. İhtiyacına göre destek ürünler veriyoruz. Yaşına göre destek ürünler veriyoruz. Ama onun dışında da biz bazı kozmetik uygulamalar yapıyoruz. Mesela cilt çok gözenekliyse altın iğne, fraksiyonel lazer gibi işlemlerden destek alıyoruz. Nemsiz bir ciltse gençlik aşıları, mezoterapiler, bunlardan destek alabiliyoruz. Leke varsa lekeye uygun işlemler yapabiliyoruz. Ve cildin amacımız kendi kolajenini sentezlemesi, doğal olarak cildin daha iyi hale, daha sıkı, daha canlı, daha parlak hale gelmesini sağlıyoruz. Ama lütfen sosyal medyada gördüğünüz her ürün, her içeriği cildinize uygulayıp aynı sonuçları almayı beklemeyin. Bu konuda mutlaka bir hekiminize danışarak ne kullanmanız gerektiğiyle ilgili destek alın.
Evet, ne yapıyormuşuz? İşi uzmanı ehline bırakıyormuşuz. Öyle her duyduğumuza da inanmıyormuşuz. Zaten böyle bir şey olsaydı dermatologlar bize bunu reçete olarak yazardı diye düşünüyorum. Ben tekrar Neslihan Hocama teşekkür ediyorum. Bir başka bölümde yeniden görüşmek üzere.